Herkese selamlar dostlar. eFootball iki bin yirmi iki mobil videosuyla beraberiz dostlarım. Süper Lig'in en pahalı on birini kurdum arkadaşlar. En pahalı on bir ile online maça çıkacağız. Şöyle bir bakalım fiyatlarına, futbolcularımız kimler? Kalede Uğurcan Çakır var kardeşlerim. Kaç para? on sekiz milyon euro bonservis bedeli var. Sağ bekte Osayi Samuel sekiz milyon euro. Sol bekte Ferdi Kadıoğlu on buçuk milyon euro. Gayet pahalıymış ya Ferdi. Maşallah. Göbekte de Marcao ile Kim Min-jae var. İkisi de on dört milyon euro gözüküyor arkadaşlar. Bunlara nereden ulaşıyorum? Transfer Market'ten ulaştım. Defansif orta sahada ise ikili oynuyorum. Defansif orta sahada ise İrfan Can Kahveci var. sekiz buçuk milyon euro fiyatı. Pjanic var. dokuz buçuk milyon euro. Ofansif orta sahada ise Raşit Ghezzal var. sekiz buçuk milyon euro. Sağ bekte Abdülkadir Ömür on buçuk milyon euro. Sol bekte Kerem Aktürkoğlu on altı buçuk milyon euro. Maşallah Kerem pahalıymış ya. Kerem bayağı pahalı. Forvet'te de Batshuayi on milyon euro ile oynayacak. Bakalım. Teknik direktörümüz de Abdullah Avcı ne oynamış? Açıkta oynamış altmış sekizde. Takım oyun tarzı ve kolektif gücümüz bin dokuz yüz beş olmuş lan. E bu Galatasaray oldu. Takım oyun tarzı seviyemizde altmış yedi olmuş arkadaşlar. Böyle bir online maça girelim. En pahalı on bir ile online maça gireceğiz arkadaşlar. Eşleşme ayarlarına bakalım. Arama bölgesini giderek arttır. Tamam. Güzel bir rakip bulur inşallah. Dişimize göre. Dişimize göre bir rakip inşallah gelir. Abi bin dokuz yüz beş yazıyor ya. Bildiğin Galatasaray. <laughs> Neden Trabzon'u seçtim onu da söyleyeyim. Şampiyon olduğu için seçtim arkadaşlar Trabzonspor'u. Teknik direktörü de şampiyonun teknik direktörü. Ondan dolayı seçtim. Rakibi buldu. Bakalım kim gelecek? Kazanabilecek miyiz? Oo, sağlam rakip geldi. Kimler düşüşte, kimler çıkışta? Bakalım. Oho, çok kötü. İleri attığımız düşüşte rakibe bakalım. Mbappe, Haaland, Messi. Rakip taş gibi rakip geldi. Bakalım yenebilecek miyiz? Trabzon Avni Aker stadındayız. Abdullah Avcı ve öğrencileri, <laughs> en pahalı öğrencileri bu maçın üstesinden gelebilecek mi? Rakip zorlu. Oyuncular düşüşte. Batshuayi ile maç başladı. Pjanic. Kerem. Raşit Ghezzal. Batshuayi vurdu. Abdülkadir Ömür, ah be. Atıyorduk ha. Güzel geldik. Batshuayi atamadı orada golü. Kaleci Neuer dikti topu. Marcao vurursun be. Helal Marcao. Pjanic. Raşit Ghezzal.
Ghezzal kaçtı. Ghezzal vur. Ah be, Neuer. Cancelo, Kante. Bir hata. Abdülkadir kaçtı. Abdülkadir vurdu, gol. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir golünü attı. Trabzon bir sıfır önde. Güzel gol. Erling Haaland'da rakip başlayacak. Oh. Mbappe, Allah. Direkt golü yedik. Santra taktiğinden. Maalesef. Adamı kaçıramadım orada. Olsun, olsun. Michy Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi, Neuer. Ah be. Mbappe. Helal. Osayi. Ah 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 Ghezzal ah. Iniesta. Kaçan orada Raşit Ghezzal var. Raşit Ghezzal atamadı. Ah be. İyi oynuyoruz ama. İrfan Can. Kerem. Ah. Rakip. Ah be, geçmedi. Kim Min-jae'den büyük bir hata. Atamadı Mbappe. Raşit Ghezzal. Batshuayi. Ah be. Niye durdun Batshuayi? Tabii oyuncu düşüşte. Onun da etkisi var. Sergio Ramos. Iniesta'ya gelmeden aldı. İrfan Can. Abdülkadir. Batshuayi düşüşte maalesef. Marcao yetiş ona. Mbappe. Güzel orta açtı adam orada. Yapabileceğimiz bir şey yoktu. Kylian Mbappe. Hadi hadi toparlarız hadi.
Batshuayi. Rachid Ghezzal golünü atıyor ve iki iki. Durum iki iki oldu. Rachid Ghezzal. Orada güzel geldik. Güzel paslaştık. İki Beşiktaşlı. Geri git. Geri git, geri git. Helal Kim Min-jae.
Two indicated.
Aa, Kim Min-jae ne yaptın? Kim Min-jae helal. Osayi. İlk yarı bitmek üzere. İlk yarı iki iki bitti. Gayet güzel. Gayet güzel ilk yarıydı. iki iki yani o rakibe karşı güçlü bir rakip. Kaçır baba. Kim Min-jae helal. Batshuayi. Orada kötü pas attık ya. Batshuayi. Marcao. Marcao'dan büyük bir hata ama Pjanic. Ah be, geçmedi orada top. Allah, hata hata. Ah be. Kim Min-jae, Osayi. Aa, hataya bak.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Abdülkadir yetiş. Batshuayi. Aa, nasıl atamazsın Batshuayi? Güzel geldik ama. Şuna bak, güzel atak. Hadi bu maçı yeneriz. Alırız ya bu maçı. Dikti. Kim Min-jae vur onu. İrfan Can. Abdülkadir ne yaptın baba? Batshuayi. Pjanic vuramadık be. Offside. Helal Uğurcan.
Şimdi Abdülkadir. Raşit Ghezzal üç iki. Abdülkadir Ghezzal ikilisi mükemmel paslaştı orada. Müthiş bir pas Abdülkadir'den. Güzel bitirdi Raşit Ghezzal. Dön geri. Ferdi yetişirsin ona. Offside'da Mbappe. Mbappe kimmiş lan? Süper Lig'in en pahalı futbolcuları varken Mbappe kim? Yukarı atar mısın Uğurcan? Atarsın baba. Osayi ne yapıyorsun Osayi? Eyvah eyvah eyvah. Helal. Abdülkadir vur. Pjanic. Raşit. Hadi Batshuayi. Ah be, Ghezzal'e gelmedi. Osayi Samuel. Pjanic. Pjanic vur onu. Ah be.
Two added minutes has been indicated.
Ferdi helal, yendik lan. Yendik be. Helal olsun size be. Helal olsun be. üç iki be. Şu kadroya karşı var ya. Adamsınız adam. Güzel video oldu ya. Güzel maç oldu.
We are glad to inform you that today's match day.
Türkiye'nin en pahalı on biri ile güzel bir galibiyet aldık arkadaşlar. Bu videolukta bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.